İyi bir oyun olmadı bizim için. Öncelikle onu söyleyeyim. İki ayaklı maçlarda böyle bir skorun altından kalkmak tabii ki kolay değil. Zor. Bu skorun altından kalkmak biraz zor. Çok basit goller yedik. Oyuna iyi başlamadık. Maalesef yani karışık bir takımla çıktık bu akşam. Ama yediğimiz basit goller. Mücadelede Sivasspor bizden daha güçlüydü. Bizden daha fazla koşuyorlar. Daha fazla mücadele ediyorlar. Biz onları yapmakta biraz zorlandık bu akşam, onu söyleyeyim öncelikle. Ama dediğim gibi bu sene kupa biraz zor. Çünkü bütün büyük takımlar kupada var. Yani bu çok geniş bir kadromuz yok. İki tarafı birden maksimum güçlü oynamak bizim için biraz zor. Ama rövanşı var tabii. Oynayacağız çıkıp ama ne olur bilinmez. Lige hazırlanıyoruz. İlk yarı bitti. İkinci yarı aynı kadroyla devam edip ikinci yarıyı da iyi bir puanla iyi bir yerde bitirmek istiyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. İnşallah önümüzdeki süreç hem bizim için hem Malatyaspor için iyi olur.
Sorusu olan var mı?
Hocam Guilherme Beşiktaş'a gidecek denildi hafta.
Valla bilmiyorum, o konuda çok bilgi sahibi değilim. Bir görüşmeler oldu ama herhalde neticelenmedi. Ya tam olarak ne olup ne bittiğini bilmiyorum. O konuyla ilgili fazla bir bilgim yok ama şu anda bizle beraber olduğu için bizim oyuncumuz konumunda. Bugün de onu ikinci yarı kullandık. Yani hafta sonunda kullanmayı düşünüyoruz büyük bir ihtimalle. Bakalım ya transfer bitene kadar herhalde netleşir. İyi akşamlar.